Ne yaptıysam doğmamış çocuğumuzun rızkı için yaptım. Hayırsız damat damgası yemeyeyim diye. Bizim için yaptım be hava. Nereden bileyim adam beni dolandıracağını? Ah be Necip'im. Bilmediğin etmediğin işlere niye girersin acaba? Beni biliyorsun. Cin gibiyimdir. Öyle kolay kolay güvenmem herkese. Ama büyük şebekelermiş. Benden aldıkları ne ki? Daha büyük iş adamlarını dolandırmışlar. Kör olmayasıcalar. <laughs> başıma. Bir an önce barışsalar da eve dönseler bari. Efendim? Ceyda Hanım, size çok bomba haberlerim var. Şef Catherine kişi aldı. Eğer yarına yetiştirirlerse dükkanı kurtaracaklar. Hadi ya. Sinan pes etmedi demek. Anladım Berkay. Tamam. Evet millet, on dakika ara. Oh, sonunda. Aa Ceyda. Geçsene. Hoş geldin. Hoş bulduk da sen niye erken kapatıyorsun dükkanı? Ya bir catering işi aldık. Yetiştirmek için deli gibi çalışıyoruz. Sinan. Merhaba. Ee, Hindistan ceviz ve muskat bitmiş. Depoda olması lazım. Ben de onu almaya gidecektim. Gelirken getireyim. Ya şeyden kusura bakma seninle de ilgilenemedik ama işimiz başımızdan aşkın. E olur mu canım öyle şey? E madem bu kadar yoğunsunuz ben de yardım edeyim size. Vallahi hayır demeyiz. <laughs> o zaman ben işlerimi halledene kadar pelin sana bir görev verirsin. Şimdiden kolay gelsin. <laughs> evet, ne yapacağım? Doğranacak pişler var mı? Ya ben çok iyi bıçak kullanırım. Çok da hızlıyımdır. Yeni başlayanlara o tarz görevler vermiyoruz. Hmm. Siz ne tarz görevler veriyorsunuz peki? Normalde komik. Ama şanslısın. Bugün müşteri yok. Yoksa benim gibi kapris çekmek zorunda kalırdın. O meselede ben haklıydım. Tabii. Sen haklısın. Ama müşterinin huysuzluğunu da çekmek bizim görevimiz. Geç de olsa öğrendim. Sayende. Bana bak. Beni neyin içine çekmek istediğinin farkındayım. ...ama ben bu oyuna asla gelmeyeceğim. Yani... ...ne de olsa Sinan için buradayız değil mi? Bence de. Sinan'a yutturmaya çalıştığın iyi kadın... ...imajını bozma şimdilik. İyi gidiyorsun. Asıl iyi kadın oynayan sensin. Eee... ...Bilincim... Bana ne yapmam gerektiğini söyler misin? Sen şey yap, e, fırını temizle. Fırını mı? Canım neyini temizleyeyim fırının? Çalışıyor ya. O fırın değil. Şuradaki. Bugün çok işimiz var da onu uzun zamandır kullanmıyoruz. Çok da yağlı. Temizlersen iyi olur yani. Yapabilir misin? Ha zor geliyorsa Sinan'a söyleyeyim. Yaparım. İyi. Tamam, yoksa ben yapayım diyecektim. Madem bu kadar istiyorsun. İyice ovalarsın. Kolay gelsin. Ondan fazla fazla sık. Çok yağlı. İlk ilk defa temizlik yapıyor. Lan. Onun şefin gözüne girmek için yapmayacağı şey yok. Bu sefer baltayı taşa vurdu. Biraz sonra manikürleri bozulsun. <gülüyor> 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 o zaman biz şey işimize dönelim değil mi? Evet, zaten çok işimiz var. Ya. Kolay gelsin. <laughs> Hemen tuvaletin önüne gel. İş yetişir mi sence? Ulan Ceyda Hanım, bu gidişte 500 değil, bunlar bütün İstanbul'u doyururlar. Cık, bu hiç iyi olmadı. Vallahi Sinan Bey azimlidir, tuttuğunu koparır. Bu iş bitti yani. O kadar kolay karar verme. Diyelim ki birkaç kişi işi bıraktı. Çekti gitti. O zaman ne olur? Ne olacak Ceyda Hanım İş aksar. Yani yemeğin yetişmesi imkansız. Heh, güzel. Duymak istediğim cevap. Ee, peki biz bunlardan kaç tanesini satın alabiliyoruz? Ceyda Hanım. Gerçekten bunu yapacak mıyız ya? Biz değil canım. Sen yapacaksın. Ben sadece parayı vereceğim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.